Kabul ediyorum. Paranoyak olabilirim. Bir bok anlamıyorum ya. Bir bok anlamıyorum. Bu sorunun sorunun cevapları bende değil. Ben sana açık söyleyeyim. Tamam. Tamam. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Paranoyak olabilirim. Hatta paranoyak. Paranoyak olmam takip edilmediğim manasına gelmez ki. Hem yani yaptıklarımdan değil yapmadıklarımdan hata bulmaya çalışırsan. Diğer soru. Beni seviyor musun? Evet. Tamam. Tamam. Doğrudur. Bunu hissediyor olabilirsin. Bunu duyma ihtiyacı hissedebilirsin. Bu da doğru. Ama peşinden gelen soruya bak. Beni ne kadar seviyorsun? Sonra da soruya bak. Beni seviyor musun? Senin 5 okul, 35 çocuk parkı, 58 bekçi kulübesi, 46 otopark içindeki arabalarla birlikte. Bu kadar seviyorum. Ha ne bileyim ya, bunun sayısal değeri var mı ya?
Annene nesin? Ne demek? Ya söylesene annene nesin? Annem beni çok önemsiyor. He, çok önemsiyorum. Ne bileyim de bıraktın beni gittin. Kaç gündür. Anne nerede kalıyorsun? Bu adam ne bok yiyor? Ne yapıyor, ne ediyor? Hiçbir şey umurunda değil. Söylesene. Anne neresin? Cevap yok. İyi tamam, onu geç. Sen şeyi söyle. Sen beni ne kadar seviyorsun? Hatta seviyor musun? Hayır ben biliyorum da sen söyle. Ne? Sevmiyor musun? Ne demek seni sevmiyorum ya? Sen beni seviyorsun ya. Bu bir kere sen bunu söylemekten çekiniyorsun. Beni seviyor musun? Ne demek ya? Söyle bir. Beni seviyor musun? Hayır ben ne kadar sevdiğini sormayacağım. Beni seviyorsun. Beni seviyorsun. Çok güzel. Doktora gittim. Dedi ki sizin ilişkinizin yani bu içinde bulunduğu düğümden çıkması için birbirinize artık zarar vermeyeceğinize inanmanız lazım dedi. Gelsin bir de seni görsün. Beni sevmiyormuş. Ne? Benimle sevişirken başkasını mı hayal ediyorsun? Siktir git amına koyayım seni ya. Siktir git.